Merhaba arkadaşlar, BT Günlüğü kanalımıza hoş geldiniz. IFA 2025 fuarında Thomson standına uğradım ve aslında çok tanıdık bir ürünle karşılaştım diyebilirim. THOMSON Go Plus. Biliyorsunuz bu ürün geçtiğimiz günlerde Türkiye'de satışa sunuldu. Birçok mecrada da ürünün özelliklerini gösteren videoları ve açıklamaları gördük. Ama önemli bir fark var. Cihazın üzerinde bir kamera modülü yer alıyor. Bu durum hem ilgimi çekti çünkü resmi teknik özelliklerinde kamera bulunmuyor. Öğrendiğime göre yeni bir model THOMSON Go Plus 2 mi diyeceğiz artık, farklı bir şey mi diyeceğiz onu bilemiyorum. O konu hakkında bilgi alamadım ama bu kameralı THOMSON Go Plus önümüzdeki günlerde Türkiye'de de satışa sunulacak. Onun da bilgisini vereyim sizlere ama fiyat konusunda bir bilgim yok. THOMSON Go Plus'ın teknik özelliklerini biraz hatırlatayım sizlere. Bu ekran 32 inçlik dokunmatik bir ekran ve 4K Ultra HD çözünürlük sunuyor. Parlaklık değeri 320 nit. Kontrast oranı 3000/1 civarında. İçerisinde 8 GB bellek ve 64 GB depolama alanı bulunuyor. 9000 mAh'lik bir batarya ile geliyor ve yaklaşık 4 saate yakın kablosuz kullanım sağlıyor bu ekran. Cihaz aynı zamanda taşınabilir yapısıyla dikkat çekiyor tabii ki, siz de görüyorsunuz. Aşağı yukarı hareket etme, sağa sola dönebilme özellikleri sayesinde farklı kullanım şekillerine de uyum sağlıyor. Yani normal şartlarda iş, eğitim ve ev ortamı için yeterli donanımı olan taşınabilir bir akıllı ekran diyebiliriz aslında. Ürünün üzerinde de Android işletim sistemi var. Hemen ardından şu detayı vermek istiyorum sizlere. Kameranın getirebileceği avantajlar neler olabilir? Zoom, Teams, Google Meet gibi uygulamalar için ekstra cihaz taşımadan görüntülü görüşme yapabilirsiniz. Eğitimde ya da iş ortamında Go Plus bir hepsi bir arada çözüm haline gelebilir. Yüz tanıma veya göz takibiyle daha akıllı bir kullanıcı deneyimi mümkün olur. Peki ürün hakkındaki sizin yorumlarınız neler? Bizlerle yorumlarda paylaşın lütfen. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.